Selam millet, ben Oyuncu Bey. Bugün sizlerle birlikte efsane bir şey oynuyoruz arkadaşlar. Among Us oynuyoruz. Oyun ismini unuttum. Lütfen videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yine masum olduk. Sıkıldım masum olmaktan. Bunu da söyleyeyim. Kafamda korsan kap şapkası var. Gideyim bütün görevlerimi yapayım da bari kazanayım. Burada üç, ay dört kişi var. Üçünden birisi katil. Bakalım kim katilmiş de. Bilemiyorum ha. Gideyim elektrikleri yapayım. Eğer burada bir ölü varsa o beyazın işi. Ulan beyaz. Neden ya? Arkadaşlar ya. Neden ya? Arkadaşlar beni oyundan attı bir, bir adam oyunu hani modun yapımcısı. Sinir oldu. Ne oldu lan? Ben bu şapkayı vallahi billahi takmadım arkadaşlar. Şantaj mı? Şantaj? Neyse ya. Tamam. Bedeleme de. Ve rengine de. Oğlum niye direkt düğmeye basıyorsun lan? Neymiş? He? Kim ölmüş? He? Ne oldu yani? He? Ne var? He? Seç, seçelim seni. Sen biraz düğmeye basarsın ha. Black. Black. Kesin o ya. Çakala bak ya. Çıkmış oyundan bile. Seç tam mavi. Blue E. Olsun bari. Ne diyorsun lan sen? Sığıdan şey yapmışlar. Neyse. Bay bay. Sığ. Bay bay. Gideyim. Lower rengine değil. Görevimi yapayım aşağıda. Burada bir görev var. Yine aynı görev. Heh, tamamdır. Şimdi Medbay'da da şurada görevi var. Evet, tahmin ettim. Dosya yükleme görevini hiç sevmiyorum. Hiç. Aa. Demedim mi mavi lan? He? Demedim mi arkadaşlar mavi? Şapka takayım. Şunu takayım. Pet yanıma alayım. Sarı var mı lan? Yok. Beyaz olsun. Sonra şey olsun kafamda. Noel günü olduğu için şu şapka olsun. Yanımda hiçbir şey olmaz. Bir de bunu giyelim, üşümeyelim. Heh. Tamamdır, ben hazırım. Şimdi kar oynamaya çıkabilirim. Hadi be.
Kafamda bıçak var. İmpostor olmayacağız arkadaşlar. İyi izleyin, impostor olmayacağız. İmpostor değiliz. Hadi be, oyun açılmadı be. Arkadaşlar sinirim bozuldu be. Oyun kapkaraydı be. Oyun bug'a girdi herhalde, bilmiyorum. Ne haber beyaz? Bak. Kar yağıyor, sen sen maskeli gelmişsin. Neyse. Ne var? Ee, bunu hangisi tak? Nar gününde ne olur mesela? Ulan robotçuk gel buraya, senle sana biraz sohbet edeceğiz. Boş ver. Ulan hadi oyunu başlat ya. Allah Allah. Hadi. Ben impostor olduğumda vente gideceğim. Sen olduğunda vente gir. Kim lan o? Kırmızı. He. Neymiş? Beyaz nerede lan? Ha, kara delik. Delik mi açtın sen? Ulan ya, öbür moda sinir oldum be. Çıktım ya. Hadi oyunu başlat. Ben impostor olmayacağım ama. Neyse. Arkadaşlar impostor olmadım. Benim işte. Hadi be. Arkadaşlar elektrikhanede görevim var. Biliyorsunuz ki elektrikhanede en çok impostor olduğu yer. Aa, arabamın benzini bitmişti zaten. Azar mı lan senin? Azan. Hadi. Oo, oo, oo. Kırmızı, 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 kırmızı. Red. Red killer. Hmm. Öyle lan vallahi billah. Red killer. Oğlum nokta ne ya? Killer. Şöyle ünlem işareti de koyalım. Ben senin arkasından geldim. Yalan söyleme lan. Yalan. Arkadaşlar dedim kırmızı. Gittiler beni seçtiler. Ha? Beni ne seçiyorsun? Ha? Hani impostor değildin ha? Aa, benim oyun modum burası. Azgın erkek. Hadi benim moduma girin benim. Canım sıkılıyor. İmpostor olmayacağım için. Niye impostor olmayacağım? Canım sıkılıyor. İmpostor olamıyoruz be.
Hadi. Bellegras, Melea, Jenny, Tracüce, Miko, Sofia, Black. Neyse. Burası. Ben tek mi Türk'üm? Star hadi. Başlat oyunu. Canım sıkılıyor. Hadi. Arkadaşlar bu kol düğmesi kocaman oldu. Ben yaptım. Ha şöyle güzel arkadaşlar, efsane. Hadi oyunu başlat. Ben öyle bir mod görmedim. Sabahtan beri o şey açmıyor ve. Arkadaşlar impostor olmayacağız diyecektim ama zaten impostor olmadık. Diyelim görev yapalım. Nerede görev var? Burada. Laboratuvarda. Aç lan kapıları. İçeri girdim. <gasps> Oğlum birisi ventten çıktı. Kimdi lan? Göremedim de. Burada mı görev var? Evet. Doğru bilmişim bakalım. Nasıl görev? Oğlum sanki kırmızıya benziyordu. Evet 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 evet. Yes. Ne söyleyeceğim ya? Çık git ya. Heh. Yes. Red Wanted. Wanted. Yes, Red Wanted. Doğru lan, o impostor lan. Hadi hadi hadi. Ha, başka ne yalanlar uyduracağım? Ha? Red hadi. Kırmızı. Seni mi bekleyeceğiz? Ve herkes kırmızıyı seçiyor. Kendisini de seçti adam. Ha, hani impostor değilim? Demedim mi vente girdi? Ha? Doğru bilmişim. Adam vente girip çıkmış. Kırmızılı nerede? Ha? Hani impostor değildim? Yalancı, yalancı. Sana kimse inanmaz. Hani yakarız böyle seni. Oğlum herkes benim dediğimi yapıyor. İmpostor olmadık. Evet, impostor olduk. Artık impostor olmadık diyeceğim hep. Böyle impostor oluyormuşuz. Gel lan buraya, gel gel. Gel şuraya sana bir anlaşma yapalım. Ben seni para ver bana, ben seni öldürmeyeyim. Oğlum oyuna ne oldu lan? Aa, oğlum neden ya? İmpostor olmuştuk bir güzel ya. Oyun bug'a girdi ya.
Neden ya? Niye ya? Evet. Neden? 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 Hadi başlat lan oyunu. Başlat. Star hadi. Nerede başlattın? Impostor değiliz. Impostor değiliz. Gerçek impostor değiliz. Yani impostor olmadık. Dedim yani ben impostor olmayan bir insanım. Ben öldüm ha. Ulan bu beni öldürecek. Gerçek kesinlikle öldürecek. Ulan yeşil. Neden ya beni öldürdünüz? Ak- Arkadaşlar yine o moddan çıktım. Çünkü e, yarım saattir başlatmıyordu. Ben de oyun başlayana kadar durayım dedim. Ama oyunu başlatmayınca başka bir moda geçtim. Impostor değiliz. Ve oyuncu bir impostor değil. Neden? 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 Aa, orada bir görevimiz var. Nasıl görev ya? Heh, çevirelim şöyle. Şöyle çevir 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 çevir. E çevirdik de. Heh. Nerede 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 nerede? Burada. Report şey. Ulan kahverengi sensin he. Ha? Şuna bak. Brown. Bravo değil. Brown. Brown. Onu seçin. Green no, ben değilim, ben değilim. Ona, ona güvenmeyin siz. O imposter, o imposter. Aa, kendisi gidiyor. Kim skip attı? Kendisi imposter. Ve diyor ki ben imposterım. Ha? Nasıl? Ulan ya, adama yazık da oldu. Neyse yazık olmasın, bana ne. Bana ne lan? Bana ne? Bana ne? Ben imposter olmuyorum bak. Ben ağlıyor muyum? Ha? Herkes imposter oluyor. Biz imposter olmuyoruz. Sıkıldım artık ya. Ben imposter olmak istiyorum ama imposter yine olmayacağız. Biliyorum bunu. Hiç imposter olmayacağız biliyorsunuz. Dur, hep masum oluyoruz. Ya masum olmak ne ki? Masum olmak ne ne? Stari. Ha. Bu ne? Şuna tıkla. Bana bak ha. Tamam. Şuna. Şöyle. Gelsene lan. Gel lan buraya. Gel buraya. Şuraya gel. Şuraya gel. Şuraya gel. Şuraya gel. Hayır. Son anda neden bıraktı? Şuraya gel.
Ulan ya. Neden ya? Arkadaşlar ben şu morluyu seçtim. Ama impostor bilmiyorum. Ya ay, orada zor görev dedik ya. Aa. What? Ne yapalım direkt? Evet. Burada hangi görev var? Bakalım. Şunu çevirelim. Ben bir şey demiyorum. Nasıl olur ya? Arkadaşlar şimdi böyle bir moda girdim. Ya impostor olamayacağız. Olamayacağız. Lan impostor olduk be. Ne çabuk. O neydi lan? Ses geldi pırrt diye. Arkadaşlar oyunda ses geldi ya. <gasps> Oğlum sen görev yap, görev yap. Kapat. Hayır. Neden ya? Neden, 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 neden? Kim? Neyse ya arkadaşlar ya. Yine öleceğiz arkadaşlar. Yani biliyorum. Onun için bugünlük ne yapalım? Videomuzun sonuna gelelim. Ee, lütfen videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.